Abi sonunda yeni oyun modu geldi. Eski oyun modu gitti. Allah'ın belası.
Allah belanı ver.
Selamünaleyküm. Kaçamayacaksın. Altıma sıçtım. Kolsuz. Yandık değil mi? Yandık. Arkadaşlar burada bir firavunumuz var. Bu firavunumuz birazdan doğacak. Bunun üstüne kesinlikle çıkın ve yaraya sıkmaya çalışın arkadaşlar. Burada da omuzunda da var yara. Bu bir. Uçuşa hazır mıyız arkadaşlar? Buyurun. Eğer ölürsem de yapacak bir şey yok. Abi geldi. Sonunda yeni antik gizem yükseliş. Sonunda yeni antik gizem konuşamıyorum.
Ne koyayım şu lafı söyle.
Abi sonunda yeni oyun modu geldi. Eski oyun modu gitti. Allah'ın belası.
Allah belanı ver.
Eski oyun modu gitti. Sonunda şükürler olsun ya Rabbil Alemin. Amin. Arkadaşlar bunun şerefine kanalımıza her gün yeni video geliyor.
At yalanını s**imin ananı. Namık Kemal.
Her gün solo vs squad atacağım. Çünkü eski oyun modundan sıkıldım. 64 kişi başlıyorduk. Abi şu an 100 kişi başlıyoruz. Şükürler olsun. İşte karşınızda firavunumuz. İşte karşınızda kükrüyor. Sanki bana Volibear. Hazırsanız hızlıca bir video girişimizi yapalım. Ama ondan önce uçaktaki animasyona bir bakmanızı rica edeceğim. Bu güncellemede oyun modu hakkında her şeye sahip olacaksınız arkadaşlar. Böyle yakalamaya çalışıyor uçağımızı falan filan bir şeyler yapıyor. Şuraya biz de atlayışımızı gerçekleştireceğiz. Bunu da böyle böyle bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Bu videoda güncelleme hakkında bütün bilmedikleriniz bilgileri edineceksiniz arkadaşlar. Hazırsanız videomuzun da girişini yapalım. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte PUBG Mobile'da oyuna yeni gelmiş olan antik gizem yükseliş modunu hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, ki biliyorsunuz ki videoyu beğenmek gerçekten bizim için şu anda çok değerli. Çünkü düşmanı havada vurdum. Şaka şaka. Çünkü biliyorsunuz YouTube kanalında verilerde bir düşüş var ve algoritmamızı tam tersine çevirmemiz için bunu yapmamız şart arkadaşlar. Sizden de bu bir ricamdır. Videomuza like atmanız.
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.
Şimdi burada bir şeyler dönüyor.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Kanka. Kaçamayacaksın. Lobi. Aha. Aha. Selamünaleyküm. Kanka sen niye sinirlendin? Kanka sen niye geliyorsun üstüme? Sen niye geliyorsun üstüme? Lan hoş. Arkadaşlar burada mumyalarımız, savaşçılarımız var. Bunları görmüş olduğunuz gibi vurarak lootlarını ele geçirebiliyorsunuz. Ben şuraya bir tane molotof atacağım. Orada bir şey görüyorum çünkü. Gelecek görüyorum. Gelecek vaat ediyor orası bana.
O arkadaşımız orada cam basıyor. Tamam. Güzel yakmışız arkadaşlar. Yerde böceklerimiz var. Onu da geçtim. Önden loot alacak o. Önden loot alacak o kimse. Bu. Tam botmuş o. Sorun yok. Havadakileri de vurup alabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda vurmuyorum. Niye bilmiyorum. Vurmak istemedim. Canım böyle bir ne bileyim vazgeçtim. Böyle bir isteksizim yukarıdakini vurmaya. Şaka yapıyorum. Başımıza üşüştüğünde tekrardan geliriz. Bu görmüş olduğunuz duvardaki böcekleri buralarda vurarak dükkan jetonu kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da bir önceki oyun modlarında hatırlıyorsunuz ki dükkana gidip parayla alışveriş yapıyorduk. Düşman vurdukça jeton kazanıyorduk. Bunu da aynı şekilde buradaki şeylerden toparlayabiliyorsunuz. Bu bir numaramız. İkinci numaramız da şu. Burada böceklerin haricinde bu böcekler bir de evlerin içerisinde belirli noktalarda oluyor arkadaşlar. Rastgele olduğunu düşünüyorum. Çünkü rastgele diye hatırlıyorum. Rastgele yerlerden de bunları toparlayıp mesela yerdekini kesiyorum. Aynı şeymiş. Mesela bunu da vuruyorum. Hop buradan da bir para alıyorum. Ve burada bir tane böcek tılsımı buldum. Ve böcek tılsımı 14 dakika bana bir zaman gösteriyor. Bu solo squad oynayanlar için ya da arkadaşı olmayıp da tek başına oyun oynayan dostlarımız için.
Allah!
PUBG Mobile'de eğer ölürseniz arkadaşlar, solo squadsanız tekrardan doğabiliyorsunuz. Mükemmel değil mi? Tam böyle yalnızlar için üretilmiş bir set bir oyun mekanizması olmuş. Gayet güzel ama gayet keyifli bir oyun modu olduğunu düşünüyorum. Daha buradan tüymemiz gereken konular var. Daha bizim buraya gitmemiz gerekiyor.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ya bu çocuk bir de uçak sahibiydi değil mi? Bu çocuk bir de uçak sahibiydi değil mi? Yağız. Altıma sıçtım kolsuz. Altıma sıçtım kolsuz.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Alihan oradan bana bir zoom yap. Alihan bana gerçekten orada bir zoom yap. Altıma sıçtım ya. Abi demiş ki bu zaten gelecek buraya deyip buraya pusmak ne be ya? Ne YouTube'a video mu çekiyorsun ya? Kışkırtma mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun? 8 leşimiz var. 68 kişi kaldı arkadaşlar. Saat şu anda 6:51. Saat sabah 7 oldu arkadaşlar. Oyun modu zaten saat 5'te iOS'lara geldi. Ben de direkt tabletime yükledim. Sizler de artık her platforma indiriş ne ya? Her platforma indirebilirsiniz arkadaşlar oyunu ve yeni güncellemenin tadını çıkartabilirsiniz. Tekrardan hatırlatmakta fayda var. Olabildiğince bol bol yorum yapıp bol bol like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim için çok da önemli. Gerisini size bırakıyorum. Ben bu kadar söylüyorum. Gerisini size bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü bu bizim için çok önemli. YouTube algoritmasının kötü olduğunu biliyorsunuz. YouTube algoritmamızı düzeltmemiz gerekiyor. Artık bizi de adam akıllı bir şekilde... Aha.
Lan sen yukarı mı çıkacaksın? Ben çıkacağım yukarı. Manyak mıdır nedir ya? Aa, arkadaşı da orada. Baba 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 baba. Baba baba baba, arkadaşı da evde. O da geliyor. Bak, aynı yerden gelirse ne olacağını size göstereceğim arkadaşlar. Büyük ihtimalle böyle bir şey olacak. Böyle yukarıya geliyorsunuz ve burada doğuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben burada bir duracağım. Ben çünkü düşmanın buraya geleceğini düşünüyorum. Hep aynı yerde doğuyorsun diye biliyorum ben. Şöyle şunu da içeyim. Eğer gelirse buraya gelecek ya da başka tarafa da gelebilir. Beni sadece buraya atıyor olabilir. O tarafını tam fazla bilmiyorum. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Burada o başta uçağa saldıran var ya. O uçağa saldıran firavunla fight diyorsunuz. Elinize bol bol mermi alın. Çift AR yapın. M24'ü ben sonra alırım. Çift AR yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bunu keyfimden söylemiyorum. Bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Kitimiz var mı? 4 tane yeterli mi? Bilmiyorum. Büyük ihtimalle ben onu öldüremeyeceğim. Ama size olayı göstermek istiyorum. Bir de ilk atladığımız yerde gösteremediğim şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada bir şey var. Sağ taraftaki üst 2'yi, sol taraftaki alt 2'yi çeviriyor arkadaşlar. Bunları yapıyorsunuz. Şu şekilde gösteriyorum. Bunları bu şekilde ayarlıyorsunuz ve devamında şöyle çevirelim. Buradaki mekanizmayı indiriyorsunuz aşağıya doğru ve görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki hazineyi toplayabiliyorsunuz. Şimdi burada nasıl savaşacağız onu da göstereyim. Şimdi buradan loot'ta olarak da ilkel su verdi arkadaşlar. Bu ilkel su bizim çok işimize yarayacak. Boss'la fightlarken bunu net alabilmem lazım benim abi. İlkel suyu ver. Geride iki tane de şunu ver, yeterli. İlkel su bize niye önemli arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. İlkel su büyük medkit gibi düşünün ama 7 saniye falan sürmüyor bunu basması. Çok daha kısa sürüyor ve can çok fazla gidiyor. Bizim için ilkel su önemli. Buralarda da 4 tane basmanız gereken yer var arkadaşlar. Bak 3 tane daha taş levhaya bas yazıyor üst tarafta. Bunları aktifleştiriyorsunuz. Bu arada kusura bakmayın, bu videoda biraz fazla konuşmam gerekecek. Çünkü olayın amacı burayı tanıtmak. Bunu da etkinleştirdikten sonra bu çizgileri takip ediyorsunuz ve burada da çizgiler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları da etkinleştiriyorsunuz ve buradan yukarıya çıkıp büyük kapının açılmasını sağlayacağız. Ve 500 tane mermi yani yeterli olacağını düşünüyorum. Yetmezse çok sıkıntı. Yetsin yani bir zahmet. Buna da bastım. Bunu da aldım. Kapıyı açıyorum diyor. Bunun da üstüne basıyorsunuz. Yukarıya doğru çıkıyorsunuz arkadaşlar. Tek başınıza öldürmeniz birazcık zor. Birazcık zor diyorum çünkü iki canlı arkadaşlar. Hani öldü zannederken bir daha doğuyor. Devamını daha görmedim. Belki bir daha doğuyor olabilir. Kesinlikle ama kesinlikle boostunuzun full olması lazım. Az boostunuz varsa girmeyin. Kesinlikle boostunuzu fulllemeniz gerekiyor. Ve Burada firavunda bazı noktalarında, kolunda, bacağında, ağzında, burnunda yaralar var arkadaşlar. O yaraları da ateş ederek daha fazla hasar veriyor. Ya kafadan vuruş gibi düşünün. Daha fazla hasar veriyorsunuz. Size göstermek için giriyorum ama büyük ihtimalle öleceğim. Ama böcek tılsımım olduğu için tekrardan doğmamı sağlayacak arkadaşlar bu. Yukarıya doğru çıkalım. Yandık değil mi? Yandık. Ya yandık ya yandık abi. Arkadaşlar burada bir firavunumuz var. Bu firavunumuz birazdan doğacak. Buraya gelmeyin. Buraya gelmeyin. Buraya mermi bir tanesini açın, hemen geri çıkın. O mermiyi oradan almanız gerekebilir çünkü. Buraya geldiniz. Ateş etmeye şimdiden başlayın. Rastgele ateş edin. Bir yerde yarası çıkacak arkadaşlar. Yarasının çıktığını gördüğünüz yerde yarasını ateş etmeniz gerekiyor. Ve ben yarasını gördüm kolunda. Abi kasırgadan kaçıyorum. Koluna sıkmaya devam ediyorum. Koluna sıktım. Sorun yok, sorun yok. Kaçıyorum abi buradan. Tekrar bir yaranın çıkmasını bekliyorum. Çıktı. Bunun üstüne kesinlikle çıkın ve yaraya sıkmaya çalışın arkadaşlar. Burada da omuzunda da var yara. Bunları da vurun, kırın, parçalayın abi. Hop. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Bu yarayı da vurduk. Diğer yara, diğer yara. Next, next yara. Diğer yara nerede? Böbreğinde. Arkadaşlar muhafızlar çıktı. Muhafızlar da çıktı. İlk başta muhafızları alıyorum. Muhafızları kesinlikle alın. Oğlum bu fırtına ne zaman bitecek? Bitti. Tamam. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok. Hoppa. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Oğuzhan bir dakika, şunun tepesine çık. Reload'ını at. Buraya sıkmaya devam. Burayı da aldık. Kolunun altında bir yer var. Canı çok az kalıyor. İkinci canına geçti. Sıkmaya devam ediyorum. Buradaki mermiyi alacağım. Ne oluyor lan buna? Oy, bir şey oldu buna. Abi ilk defa buna denk geliyorum. Çok hasar verecek. Çok hasar verecek. Tamam. Sorun yok. Reload abi. Hoppa. Tamam, kaçtım ondan da. Ortadakine sıkın arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Abi 3 canı var. 3 canı var. Abi suyu içmem lazım. Suyu içmem lazım. Suyu iç. Suyu iç. Bak canımı fullüyorum hemen. Bak su önemli. Tamam, zıpladım abi. Vur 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 vur. Devam abi, devam abi, devam abi. Ölecek mi?
Ölecek, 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 ölecek. Sonunda. Can, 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 can. Ölmeyeceksin. Bana vurmayacaksın değil mi? Canım yok kanka. Tamam arkadaşlar. Başım ağrıdı. Yemin ediyorum var ya bak başım çatlıyor. Başım artık öyle bir çatlıyor ki. İlkel sularımız da mevcut. Al abi şu ilkel suları. Magnumumuz var. Magnum ne ya? Burada yeni AMR silahımız var arkadaşlar. Bu size bahsetmiş olduğum otomatik sniper arkadaşlar. Bunu da size göstereceğim, merak etmeyin. Burada da mermilerimiz var. Abi burada full artı full loot görüyorsunuz. Şunları atabilirim. 4 tane ilkel su mu? Yani anasının dıdısı. Abi ilkel su orada kalsın. Burada loot'u da bu şekilde görmüş olduğunuz Groza'dan tutun şuradaki MG3 hafif makinalı tüfeğe kadar var arkadaşlar. Kamuflajlar zaten aynı. AVM'yi almak istemiyorum. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Scope asla kapanmıyor. Bu böyle bir şey. Manyak bir şey. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten çok OP bir durum. Ve ilk defa öldürdüm sizinle birlikte ve ne lootları çıktığını da hep birlikte gördük. Solo vs squad bir şekilde burayı da derdemiz yapmış olduk. Buradan aşağıya iniyorum. Burada başka bir şey var mı ona bakmak istiyorum. Bu ne? İlkel... Aha. Aha tamam. Fight var. Benim neyim var? Böcek tılsımım hala 3,5 dakika arkadaşlar. Bu böcek tılsımını kullanabilirim. Burada yılanlarımız var. Bunları da öldürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların içinden de kit ve benzeri itemlar yer alıyor. Burada da hatta hazine kutusu da var. Burada da yine yılan mılan bir şeyler çıkıyor. Yaratık maratık çıkıyor arkadaşlar. Kardeşim fight'ınıza dahil olabilir miyim ya? Ben yukarıda kimleri kimleri öldürdüm yani, anladın mı? Tamam, bunu aldık. Bu çok şaşırdı, bir şeyler oldu buna. He, yılan var diye mi? Bu adam kobradan korktu ya. Tamam tamam. Oğlum ben de diyorum niye böyle hareketler yapıyor? Kobradan korkmuş oğlum adam. Sorun yok, sıkıntı yok. Gel buradan dışarıya çıkalım. Gel buradan dışarı çıkalım. Artık benim buradan çıkıp alana girmem gerekiyor derken zaten şu anda alanın içerisindeyim. Şu aşağıda araba var. Demek oluyor ki burada bir yerde düşman var abi. Şuraya atlasam benim için kafidir. Canım, hatta ilkel su. Bu bizim için değerli ve önemli bir şey. Zaten 4 tane var abi. Bunu oyunda alan OP oluyor gibi bir şey oluyor arkadaşlar, anlayacağınız. Benim bir tane daha böcek tılsımı bulmam şart.
Bu böceklerden bahsetmiştim. Yani bahsetmediğim bir şey var, onu söyleyeceğim. Arkadaşlar temel kontrollere buluta yükleme ayarı geldi. Sağ alt tarafta görmüş olduğunuz gibi. Artık temel ayarlarınızı telefondayken tablete özel, tabletteyken telefona özel, emülatöre özel şekilde sürekli platform değiştirdiğinizde bu kontrollerin hepsi sıfırlanıyordu. Ama artık bunları da buluta kaydedebilir özellik geldi arkadaşlar. Onları da kaydedebiliyorsunuz. Ayrıyetten bir özelliğimiz daha var. Onu da hemen göstereceğim sizlere. Arkadaşlar bu özelliği ben mi yeni gördüm yoksa şu anki güncellemeyle mi olduğunu bilmiyorum. Bunu da yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Yorumlara yazı yazmışken de yorumları kalplerle doldurmayı da unutmayınız arkadaşlar. Ve bir beğeniyi de eksik görmeyiniz. Üçüncü şahıs nişan bakış açısı var. Gördünüz mü? Bunun 80'de bu şekilde. Bak 80'de böyle. 90'da bu şekilde oluyor. Arada köpek gibi fark oluyor arkadaşlar. Ve bu yeni mi geldi bilmiyorum. Ben yeni geldiğini düşünmüyorum. Bu arada böcek demişken de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın orada bir akrep var. Böcekten kastım akrep de olabiliyor. Ve bunları duvarlarda bularak ateş ediyorsunuz ve buraya bir akrep sandığı loot kutusunu düşürüyorsunuz arkadaşlar ve afiyet olsun. Evet, arabalarımız artık böyle geliyor galiba. Bunu Tesla yapalım. Baş ağrıtmasın. Tesla candır. Tesla'nın camları yok. Tamam, yeni güncelleme şeylerimiz olabilir abi. Tesla'nın camlarımız yok. Sorun yok, problem yok. Geriye 15 kişi kaldı ve ben insanların nereye atladıklarını bilmiyorum. Onu da yazarsanız da yine sevinirim. Çünkü ben bundan sonra bu firavun piramitlerinin olduğu yerden sonra nereye gideceğimi bilmiyorum. Burada iletişim kutuları var. Ama bagiler magiler ölmüşler yani, burası bitmiş gitmiş. Burada düşmanlar nerede olabilir? Benim 8x scope'a ihtiyacım var. Param var mı benim? 56 param var. Benim nerede harcayabilirim? Burada. Buradan bir 8x scope, bu kop bir şeyler alalım abi. Orada bir seyyar dükkan var. Orayı da göstereyim arkadaşlar size. Görmemiş olmayın. Buraya duruyor. Arkadaşlar buradaki malzeme dükkanı aynıları başka yol üzerindeki tüccar dükkanlarda da mevcut. Ben bunu almak istiyorum. 1. Şarjör almak istiyorum. 2. 8x scope almak istiyorum. 3. 50 paraya bu kadar ekmek, bu kadar köfte. Artık 8x'imiz de var. Böcek tılsımım yoktu. Artık zaman aşımına uğradı. Bunu atıyorum. Yeni böcek tılsımı başka çağrı. Oo, ciddi misin? Yerden diğer böcek tılsımını alamıyormuşum. Pardon. O zaman ilk 15 dakika içinde ölürsen yeniden doğma hakkın var gibi bir şey olmuş oluyor arkadaşlar bizlere. Bu oyun modunda birazcık fazla konuştum ama olayımız tabii ki de oyun modunu anlatmaktı. Diğer maçlarımızda oyuna full fokus şekilde olacak. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben bu çocukları nereden bulacağım baba? Baba sıkıntı. Aha benzin de bitti. Apayrı sıkıntı.
Apayrı bir sıkıntı. Aşağıda araba vardı. O arabanın olduğu yere doğru gideceğim. O arada da umarım bir araba geçer. Tamam, ben de spreyimi atar vururum. Düşman görmek istiyorum ya. Atladığımız yerin haricinde bir de Firavun Tapınağı'nın haricinde başka bir yerde adam görmedik ya. Airdrop'un olduğu yere baştan gideceğim. Sonra Yasnaya'ya uğrayacağım. Yasnaya karakoluna uğrasam falan filan.
Falan filan yani.
Kafamda düşman bulmak için kurduğum senaryolara bakar mısın ya? Ben Yasnaya karakoluna gideceğim. Yasnaya karakolunda da yoksa Yasnaya'nın içinden geçeceğim.
5 minutes later.
Abi bir dakika, ben niye düşman arıyorum ya? Ben buraya duracağım abi. Ben buraya duracağım, etrafa bakacağım. Şu yeni silahı size de göstermek istiyorum arkadaşlar çünkü. Bakın mesela. Arkadaşlar ufak bir headshot sıkıntımız oldu. Headshot atmamıza rağmen ölmedi. İşlemi, hayır, hasar yazmadı. Bu arabada böyle şey, bu şeyde silahta böyle bir silah. Bu bir. Bu şey arkadaşlar birazcık tehlikeli bir silah ya. Hani diyebilirsiniz ki kanka bunun mermisi çok az diyebilirsiniz. Az olmasının sebebi konuşamıyorum. Bak kullanınca tek atıyor. Aslında şuradaki vurduğumuz adama da tek attı. Ama merminin hasarı işlemedi. Bir bug'a girdi orada. Bir mermi hasarı işlemedi arkadaşlar. Ondan dolayı öyle bir sorun yaşadık. Ben burada etrafa bakacağım. Etrafa bakacağım. Şöyle şöyle bakacağım arkadaşlar. Çünkü alan da burada. Düşmanlar zaten buralara illaki gelecek. Ben niye düşmanı arıyorum? Çünkü düşmanı ben arıyorum. Düşman beni arıyor. Düşman beni ararken sıkıntı yaşıyoruz. Hep aynı yere dönüp dönüp dolanıyorum. Onlar gelsin de beni bulsun yani. Yapacak bir şey yok. İleriye bir drop düştü ve orada da buggy'nin şeyi var. Aşağıdaki Urus'u alıp oradaki buggy'yi alıp karşı evin çatısına uçabilirim. Urus'la uçamam herhalde ya oraya. Dur bakayım. Buggy'yi almam gerekebilir. O evin çatısına uçmak da farz oldu şu anda. Çünkü alanı oraya verdi. Şu buggy'yi ver bakayım bana. Buggy'ler önemli, buggy'ler önemli. Hop. Hazır mıyız? Uçuşa hazır mıyız arkadaşlar? Buyurun. Evet, orada da düşman var zaten ve bu eve doğru geliyor. Eğer ölürsem de yapacak bir şey yok. Hoppa. Abi bir su. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Olmadı 3. Bu da 4.
Otomatik loot'a ölseydim eğer, şu yerdeki otomatik loot'a eğer ölseydim, bak işte küfürün alasını yerdin. Bak küfürün alasını yerdin diyorum sana. Aha aha aha. O ne öyle? Gel seni de vuralım. Tamam, bu bot değildi zaten. Onun adam vurduğunu da gördüydüm. Aha. Abi. Ya görüyor musun? Bak. Bak abi tek atıyor ya. Tek atıyor. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu saatten sonra oyunun içinde airdrop'u kovalamayan kalmayacak. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu silah çok güçlü. Bulan adam ve kullanabilen adam. Tabii ki de like this me sniper doch olduğum için ben kullanabileceğimi düşünüyorum. Bu silah artık hani şey diyorduk ya, AVM varsa win. AVM varsa win diyorduk ya. Artık arkadaşlar AVM varsa win'i biz bunu AMR varsa <laughs> artık biz bunu AMR varsa win olarak çeviriyoruz arkadaşlar. 17 killi yine de bir boş bir maç geçmedi. O kadar anlatmamıza rağmen herhangi bir boş bir maç geçmedi. Oyunumuzda böyle bir şey geldi arkadaşlar. Üçlü öldürüş, dörtlü öldürüş, otoriter ve hangi kıyafeti giyiyorsanız ona göre şeyler geliyor. Böyle böyle şeyler kazanmışız. Madalya kazanabiliyoruz. Ve böyle tak tak falan yaptı. Bir şeyler yaptı orada. El hareketi falan çekti. Böyle de bir şey geldi bizim animasyonumuz. Ve MVP oldum diyor. 17 leş 2102 hasarda yazıyor arkadaşlar. Artık böyle yapıp 2102 falan filan yapmıyoruz. Çok iyi maçtı. Artık YouTube kanalımıza her gün video gelecek arkadaşlar. Çünkü artık yeni oyun modu geldi ve sıkılmadan bu oyun modunu oynayacağız. Ve biz de bugün 19.00'da YouTube'da da canlı yayın yapacağız. Haberiniz olsun. Katılmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Öpüyorum sizi kocaman. Bay bay.